İlk uçuşunu 1989 yılında yapan, birim maliyeti yaklaşık 2 milyar dolar olan ve yalnızca 21 adet üretilen dünyanın en pahalı bombardıman uçağına gelin bakalım. B-2 Spirit, ABD'nin Soğuk Savaş döneminde nükleer caydırıcılık amacıyla geliştirdiği hem nükleer hem de konvansiyonel bombalar taşıyabilen ileri teknoloji ürünü bir hayalet bombardıman uçağıdır. Tek seferde 11 bin kilometreye kadar menzil kat edebilen B-2, 18 tona kadar mühimmat taşıma kapasitesine sahiptir ve yaklaşık Mach 0,95 hızlarına ulaşabilir. Yaklaşık 2 milyar dolarlık birim maliyeti ve ilginç tasarımı ile dikkat çeken bu uçak her bir saatlik uçuşunda yaklaşık 150 bin dolarlık bir maliyete yol açmaktadır. Toplamda yalnızca 21 adet üretilen B-2'lerden biri kaza sonucu kullanılamaz hale gelmiştir. Ayrıca B-2'nin dış yüzeyi radar emici özel nano kaplamayla boyanmıştır. Bu hassas kaplama uçağın radarlarda görünmesini engelleyen en önemli unsurlardan biridir. Ancak bu yüzeye çıplak elle dokunmak kaplamaya ciddi zarar verebileceği için bakım personeli yalnızca özel antistatik eldivenlerle çalışmak zorundadır.